Evet arkadaşlar bugün Mine bu evet arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi açalım şeyi. <laughs> Çakma Minecraft oynamak zorundayım. Çünkü param yok. Ama daha sonraki videolarda belki almayı deneyebilirim arkadaşlar. Şimdi şeyi kapatmam gerekiyor. Siz bakarsınız zaten. Gördüğünüz gibi. Tun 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 sahur ta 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 sahur tin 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 marinun orkalero orkala verina balerina balerina. Aa. Yeni dünya oluşturalım. Hayatta kalma oynayacağız. Dun din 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 dun marinun dun orkalero orkala hinyo simi osida. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalma normal. Dünyam değil ismi. Ne olsun? Ya dur. Gel. Of. Ne olsun dünyamızın adı? Hmm. Kebapçı Kazım. Dur yok. Döner. Döner. Lan ne nerede? Döner. <clears throat> Şu falan. Ama biz hep Minecraft'ı böyle oynadık kardeş. Böyle oynayacağız. Başlar başlamaz direkt odun kırmalıyız. Bizi böyle çok kurak çölde başlatırsa e, çok kötü olur. Bir daha göstermeye devam. Aşırı kötü olur. Yani çölde falan başlatırsa beni. Balerina, balerina. Ama daha çok yaygın olduğu için kesin ormanda başlayacağız. İnşallah ormanda başlarız bir de. Evet. Uh. Lan ben niye ağacın üstünde doğdum oğlum? Tövbe bismillah, neyse. Niye sesi kısık bunun ya? Heh.
Yani gördüğünüz gibi şunu kıralım. Sesi geliyor da. Anneanne birazcık sessiz olur musun? Yani burada da
Gitmişim.
bu arada seslerden dolayı özür dilerim ben.
Hele bir gördüm. İndim döndüm bankası bankaya şey mecbur. Hani enişteme soruyorum diye. Aynı geliyor işte.
Ey! Neyse ya.
Aynen. Aynen aynen. O.
Crafting table.
Ya anladım zaten ben. Durmadım zaten.
Tamamdır.
Garanti Bankası'na o da sordu.
Ege.
O, o da olmuş bütün veriyorum şu an şey. Seksen altı milyona yüklüyorlar. Sonra da kullanacaksın götüne verdim. Öyle. Hiç gerek yok. Hani dursun Akbank'ta şey yapmayın. Yapmasın. Şimdi inerim belki böyle.
Oğlum kazma nerede?
Çarşıya iner miyim bilmem. Bankaya ineceğim mi? Şu var ya bizim bu köşede.
Aa, kazma yok.
Üst geçidin o.
Ana kazma yok lan.
İki de çok, çok mu sürer işin?
Tövbe bismillah.
Ne yapacaksın ki sen? Olur. Yok yok.
Ne diyecektim ben ya?
İşin yok. Ne yaptıracaksın kuaförde?
Odun bal.
Hı.
<clears throat>
He, ben de göz görmez oldu. Benim kendim alıyordum.
Hmm, tamam. Ulan mobizen değil.
Hı, olur. Tamam. İne, inerim belki bacım ya. Bankaya ineceğim de şu köşede o. Bankada şeyde.
Hmm. Ha, tamam oldu.
Biliyorsun değil mi? Ziraat Bankası'nın o caddede.
Bir tane daha şey yapayım. Karanı oldu zaten. Gördüğünüz gibi.
Hı. Yok orada yok ha o
Daha olmamış. İnek inek.
Hadi bezde bizim bu tarafta var ya.
Ah, o koyunu öldürmem gerekiyor. Yatak yapmam gerekiyor. Lan oğlum, dursana. Birazcık zor
Oluyor.
Yok yok sizin param şey.
Hayır, seni öldürmeyeceğim.
Değil mi?
Oğlum.
Ha.
Harbiden burada köylünün ne işi var?
Ben işte bu şekilde çekiyorum nasıl?
Mantar tilkisi mi? Öldüreceğim onu. Gel buraya. Gel.
Ha.
Et de vermedi. Uh.
Tamam. Görüşürüz.
Hayvan etsiz. Ben bunu alırım. Gel. Aa, saldırmıyor. Oh. Aa. Taş taş taş. Taşımı ver. Dur ilk önce şurayı bir kıralım. Güzelce bir taş kırdım. Ondan sonra bir tane kendimize sopa yapalım. Şöyle şunu buraya koyup bir tane taş, balta ve şey yapayım. Bunu yapayım. Uuu, düşebilirim. Her an hem de. Ya abi şunu bir kır. Uh, üstüme kar düşecek sandım. Ya ben neredeyim ya? Ben adada doğmuşum kesin.
Hızlı yürü. Aha ağaç düşmüş. Ya o gibi falan yok mu ya? O gibi iyiydi. Yani. Olsam çok güzel olacak. Bir tane şey istiyorum. Aha var tavşanı. Yavrum lan bu. Ya da neyse. Özür dilerim. Sen de anneni... Oo, ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Ya senin var ya o anneni var ya. O ne oğlum öyle niye duruyorsun sen ya? Korkuttun beni. Seni de annenin yanına göndermek zorundayım. Orada mutlu mesut yaşarsınız artık. Ya da neyse hayatına devam et öldürmeyeceğim seni. Katilim. Katil oldum. Katil oldum. Bir katil. Oo, acıkmışım ben. Oo, gerçek hayatta da acıkmışım. Ha gerçek. Gel. Gel seni de bir alayım. Hadi oyunu oy. Gel buraya. Vuruyor vuruyor vuruyor. Oo, ölüyordum az kalsın. Bak orada gördüm ya, saklandı hemen. Bir tanesini yok mu?
Ya bir koyun falan yok mu aga? Ya bunlardan sadece şey çıkıyor ya. Benim böyle ilk önce iki tane koyun bulmam gerekiyor. Başka bir şey istemiyorum ve yatmak istiyorum. Bak donuyor. <gasps> İskelet! Benim uzamam gerekiyor buradan hemen. Öldüm ben. Hızlı koş, hızlı koş. Ya sizin ne işiniz var burada? Bunlar of. Dodge'luyorum tabii. Creeper! Ben yatak istiyorum. O iki canım var, iki canım. Yürü. Şuraya geç, şuraya, buraya geç. Buraya geç, buraya. Bir de.
Yapayım mı çaycını? Orada çay içer miyiz?
Anneanne bir dakika dur, şu an bak videodayım.
Gel lan yiyorsa hadi. Yemek yemeliyim. Oha! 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 Bir dakika arkadaşlar. Ben sabah olunca sizi uyandıracağım. Evet arkadaşlar, bayağı bir kasıldım. altmış dört tane elmas buldum. Yani elmas cevheri yaptım. Ondan sonra bir sürü şey yaptım. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, bir işim çıktı benim. Heh, tamam, başladım arkadaşlar. Su içmeye gitmiştim. Bir işim var diye gittim aslında. Topladım. Şimdi bunları ocakta yakacağım. Yakıt ne bulabilirim acaba arkadaşlar? Ve altmış üç tane fırın ne yapacaksın diye sormayın. Ee, sonda e, fırından ev yapmaya çalışacağım galiba. Yani öyle bir şey yapmaya çalışacağım. Birazcık değişik olacak. Yaratıcı modu açmadım bu arada. Gerçek söylüyorum. Heh, burada şey varmış. Kömürler. Yani e, yok yaratıcı yapmış, şey yapmış demeyin arkadaşlar. Gerçekten yani emek uğraştım. Yani emek yaptım yani. Emek var yani burada. Yok yaratıcı açmış falan demeyin lütfen. Yani altmış dört tane şey yaptım sizin için.
Neyse o pişene kadar biz de etrafı gezelim birazcık. Aa, niye öldü lan bu? Neyse alalım, bedavadan et. Neyse şu. Hop hop hop. Neyse ya da sonra oynarız arkadaşlar. Benim bir işim çıktı. Kaydetmeye çıkıyoruz. Part iki yarın.
Hayır, aşı yapılmış ellemez.
Tamamdır. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Yarınki şeyde. İyi günler.